Face in your face.
Herkese merhaba. Euroleague'de playoff heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. Bugün serilerde dördüncü maçlar oynanacak. Maçlara geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Salı günü serinin üçüncü maçları epey dramatik sonuçlandı. Panathinaikos on sekiz sayıdan geri döndü. Kazanmaya çok yaklaştı fakat Jerai Grant'in iki saniye kala üçlüye yaptığı faulle kaybetti Panathinaikos. Olympiakos Barcelona mücadelesinde de Olympiakos son iki dakikaya altı sayı önde girdiği mücadeleyi kapatmayı başaramadı. Uzatmaya giden maçın sonunda da yine Jerai Grant'in pozisyonuna benzer şekilde bu kez Filip Petrushev sıfır nokta beş saniye kala yaptığı hatayla üçlüye yaptığı faulle kaybeden Olympiakos oldu. Dün video paylaşımımız olmamıştı ama katılda tulum çıkardık. Günün teklisinde Fenerbahçe Monaco karşılaşmasında yüz altmış üç buçuk üst tercihimiz rahat bir şekilde kazandı. Yine yanıltmadı. Günün ikilisi ve günün diğer ikili seçimleri de yine yanıltmadı. Tüm seçimler kazandı. Siz de katıldan kendinize uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü karşılaşmamız Olympiakos Barcelona. Seride iki bir Barcelona'nın üstünlüğü var. Gerçekten ilginç bir seri geçtiğini söylemeliyim. İspanya'da oynanan ilk maçlar sonunda bir eşitlik vardı ama sonuçtan bağımsız Olympiakos iki maçta da bence Barcelona'yı çok net bir şekilde üstünlük kurmayı başarmıştı. Bu sebeple Pire'de oynanacak iki maçı da kazanıp ben seriyi üç bir bitireceklerini, e, tahmin ediyordum ilk iki maçın sonunda ama serinin üçüncü maçı bir şekilde uzatma sonunda kazanan Barcelona oldu. Olympiakos serinin üçüncü mücadelesinde aslında galibiyete de yaklaşmıştı ama maçın uzatmaya gitmesine engel olamadılar ve uzatma sonunda da Filip Petrushev'in sıfır nokta beş saniye kala üçlük atış pozisyonunda yaptığı faulle dramatik bir şekilde kaybettiler. Moses Wright harika maç çıkarttı ki Wright ve Filip Petrushev ikilisinden buldukları otuz dört sayı galibiyet için yeterli olmadı. Çünkü Isaiah Canaan altıda sıfır saha isabetiyle oynadı. Hiç devreye giremedi. Alec Peters da etkisiz kaldı. Barcelona serinin ilk maçını kaybederek getirdiği saha avantajını tekrar ele geçirmeyi başardı. Serinin üçüncü maçında bitime iki dakika kala altı sayı geride oldukları mücadelede maçı uzatmaya taşımayı başardılar ve uzatma sonunda da Jabari Parker'ın biraz önce bahsettiğim o sıfır nokta beş saniye kala faul çizgisinden bulduğu sayılarla kazanan taraf oldular. Tomas Satoransky ve Nicolas Laprovittola ikilisi İspanya'daki ilk iki karşılaşmanın aksine çok daha verimli oynadılar serinin üçüncü mücadelesinde.
Şimdi seride Barcelona iki bir öne geçti ve saha avantajını geri aldı fakat ben hala Olympiakos'un e, söyleyecek bir sözü olduğunu düşünüyorum. Çünkü seri genelinde Olympiakos gerçekten üstün olan taraftı. Üçüncü maçta da galibiyete yaklaşmışlardı fakat kendi elleriyle hediye ettiler biraz. Ben Olympiakos'un iç sahada bu kez hata yapmayacağını ve kazanarak seriyi son maça taşıyacağını düşünüyorum. Olympiakos kazanır. Bugünkü diğer karşılaşmamız Maccabi Tel Aviv, Panathinaikos. Bu seride de Maccabi Tel Aviv'in iki bir üstünlüğü var. Maccabi Tel Aviv OAKA'dan saha avantajını alarak döndükten sonra salı günü Belgrad'da da kazanmayı başararak durumu iki bire getirdi ve ciddi bir avantaj yakaladı. Üçüncü çeyrekte on sekiz sayılık fark yakaladıktan sonra son bölümde maçı krize sokmalarına rağmen kazanmayı başardılar. Lorenzo Brown çok iyi bir performans sergiledi, takımın hücumunu sürükledi. Josh Nebo da önceki iki maçta özellikle savunma tarafından Mathias Lessort'a karşı ciddi sıkıntı yaşamıştı ama serinin üçüncü mücadelesinde gerçekten çok iyi bir performans ortaya koydu. Bozrik Olsen da istikrarlı performansını sürdürüyor. Normal sezonu çok iyi geçirmişti ama bu performansını playoff'larda taşımış olması onun için çok değerli. Panathinaikos serinin üçüncü mücadelesinde çok kötü bir giriş yapmasına rağmen on sekiz sayı farktan geri gelerek kazanmaya da çok yaklaştı fakat sonunu getiremedi. Bu serideki en iyi maçını oynayan Kendrick Nunn'ın yirmi beş sayılık performansı galibiyet için yeterli olmadı. Bir önceki maçta yirmi dokuz sayılık performansıyla kariyer rekorunu kıran Kostas Sloukas bu kez karşılaşmayı saha içi isabeti bulamadan sıfır sayıyla tamamladı. Normal sezonu takım hücumunu sürükleyen kolonlardan bir tanesi olan Marius Grigonis de bu serideki ortalarda yok. Maccabi Tel Aviv'de son maçlarda oynamayan Wade Baldwin'in bu karşılaşmada oynama durumu yine belirsiz, oynaması beklenmiyor açıkçası. Panathinaikos tarafında da son maçı kaçıran Juan Hernangomez'in de yine bu karşılaşmada oynaması beklenmiyor. Açıkçası geride kalan, geride kalan üç maça baktığımız zaman Maccabi Tel Aviv seri genelinde çok daha ağır basan taraf fakat sırtı duvara yaslanmış Panathinaikos'un bir reaksiyon göstereceğini ve zor da olsa kazanarak bu seriyi tekrar eşitleyerek O A K'ya taşımasını bekliyorum. Panathinaikos kazanır. Bu akşam Euroleague'de oynanacak playoff karşılaşmalarını sizler için yorumladım. Günün teklisi, günün ikili seçimleri ve tüm ayrıcalıklardan faydalanmak için de katıldan kendinize uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bildirim zilini de açmayı unutmayın.